Ha, açmayın ya. Açmayın. İkiniz de açmayın. Beni delirtin. Bravo size vallahi.
Bulduk. Cinayet saati Çınar'ın başka yerde olduğunu bulduk. Bitti mi? Bitti Ilgaz, bitti.
Muhabbetten kaçanlara.
Yok yok. Kalanlara kalanlara. Ya da şey alayım abi, tencere tava. Yeni evlisiniz. Kesin eksik bir şey vardır. Ha?
Vaktin de az ya, nasıl yapacaksın?
Ilgaz sen neredesin ya? Yüz kere aradım seni. Eren'i de aradım. Açmıyorsunuz ısrarla. Seni görmem lazım. Çok acil. Neredesin? Yanına geliyorum. Ilgaz. Niye susuyorsun? Bir şey söylesene. İyi misin? Bir şey mi oldu?
Eren vuruldu.
Ne?
Burak da vuruldu, ikisi de vuruldu.
Eren nasıl şimdi peki? İyi mi? İyi de lütfen bana.
Bilmiyorum Ceylin.
<laughs> Tamam, neredesiniz peki?
Hastanede.
Hangi hastane? Geliyorum. Ilgaz. Ne olur iyi de. Ne olur iyi de, ne olur.
Ameliyatta. İyi değil. İkisi de iyi değil.
Yok, yaşayacak, ben biliyorum. Yaşayacak, biliyorum, yaşayacak.
Pars iyileşecek. Ameliyattaymış bak.
Daha iyi misin?
Ben adliyeye geçiyorum. Pars'a ifade vereceğim, bekliyor. Sen eve mi?
Ben de eve geçip bir duş alayım. Kendime geleyim o zaman. Ilgaz, şu memur arkadaşı özgür bıraksak mı artık? Yani beni eve bıraktıktan sonra tabii.
Ama yine de dikkatli oluyoruz Ceylin Hanım.
Merak etme. Hem şu an önemli olan sensin. Senin iyi olman. Lütfen aklım sende kalmasın, olur mu?
İyiyim ben, merak etme. Haberleşiriz. Kolay gelsin İsmail.
Bir şey olmuş, ne oldu? Niye böylesin?
Ceylin, ben o çocuğu vurmamak için elimden geleni yaptım. Dur dedim, bağırdım, durmadı. Havaya ateş açtım, durmadı. Suçüstüydü, kaçacaktı yoksa başka çarem yoktu.
Biliyorum. Biliyorum. Hadi gel bir otur, sakinleş. Bir su falan iç. Al, bir konuşalım mı? Ha?
Tanık ifadelerine baktım. Ne dur dediğim var, ne iki el ateş sesi var. Kadın hiçbirini anlatmamış. Hayır, şoktan yanlış hatırlıyor olabilir ama söylediğinden direkt benim çekip Burak'a vurduğum çıkıyor.
İyi de öyle bile olsa bunda seni suçlayacak bir şey yok ki.
Ben durduk yere masum bir insanın canını almadım.
Biliyorum. Biliyorum. Dur bir sakin düşünelim. En azından birimiz sakin olsun. E baban, babanın ifadesi var.
Baygındı, tek el silah sesi duymuş, onu uyanmış, o da benim Burak'a vurdum.
Ilgaz ben anlamıyorum. Yani başka bir şey oldu da mı sen kendini savunma ihtiyacı içindesin? Bir şüphe, bir suçlama.
Benim kullandığım silahtan çıkan ikinci kovan ortada yok.
Ne?
Evet. Yekta da takmış arabayla Burak'ı hastaneye götürmemi. Ölsün diye bilerek yaptığımı ima ediyor.
Al işte ya. Al işte ben size söylemiştim yani. Ben size söyledim. Adam fırsatını bulsun, intikamını alacak dedim. Ne bulursa eğip bükecek şimdi leş kargası.
Çok da güzel fırsat geçti eline.
Peki bu kovan meselesi? Yekta delil karartıyor olabilir mi yine? Yapmadığı şey değil biliyorsun. Daha önce Engin için yapmıştı, ondan önce başkası için. Başka türlü dava kazanmayı bilmiyor çünkü Şam şeytanı.
Bilmiyorum, Ceylin adam Haluk'la birlikte direkt hastaneye geldi. Hiçbir şeyden haberi yoktu. Nasıl ne ara böyle bir şey becerebilir? Bilmiyorum. Söyle Umut.
Savcım şimdi Haluk Yıldırım'ın sokaktaki mobese görüntülerine bakıyordum da.
Evet.
Savcım sizin çıkışınız var amirimle birlikte Burak Yıldırım'ı taşırken. Yanınızda da bizim bir sivil arkadaş var. Sonra ambulans var. Metin amirim ambulansa biniyor. Sonrasında bizim sivil arkadaş aracıyla takip etmiş. Yani sonra ne gelen var ne giden var savcım. Yani tabii polisler gelene kadar.
Anladım Umut. Tamam, tamam.
Ne oldu?
Yok, kolluk kuvvet gelene kadar giren çıkan olmamış. Aynen, tamam, sağ olun Sayın Başsavcım. Kadının ifadesini bir daha alacak evde çalışan.
Buradan sana bir şey çıkmaz biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Ama ben ne yaşandıysa an beyan ortaya çıksın istiyorum. Hiçbir şaibeye yer bırakmadan. İnsanların bakışlarında benim adalet anlayışıma dair bir gölge olsun istemem. Bunu sindiremem.
Alnının akıyla çıkacaksın buradan, merak etme. Ama böyle panik olup sağduyunu, mantığını devre dışı bırakırsan ve bir kumpasla karşı karşıyaysak çok boğuşuruz.
Çiğdem miydi bu dışarıda yanındaki?
Evet. Seninle görüşmesi gerekiyor. Ertelemek isterdim ama yapamam.
Gelsin.
Çiğdem gel. Gel geç şöyle otur. Çiğdem sana bir şey söyleyecek, ifade verecek.
Sen avukat olamazsın.
Ha şöyle ya. Ilgaz Savcı kendine geliyordu. Ah.
Gel.
Sayın savcım.
Ben değil ama ortağım olabilir.
Gel Tolga.
Kolay gelsin. O kadar sevindim ki tutuksuz yargılama kararına. Kızcağız yazık bir de hamile. Yani tutuklu yargılama kararı çıksaydı perişan olacaktı.
Sen ne zamandır biliyordun bu durumu? Yani taksiciyi öldürdüğünü.
İşte dün öğrendim. Seni aradım ya acil bir şey var diye, sen Eren'in yanındaydın hastanede. Yeni yani.
Ya tabii bir sürü şey yaşandı ki söyleyecek fırsat bulamadın.
Evet, hiçbirimizde kafa kalmadı ki. Neyse bugün gittim yanına işte. Dürüstçe anlatmak en doğrusu dedim. İkna ettim onu itiraf etmesi için.
Tek değişen ben değilim yani.
Olabilir. Pozitif değişim her zaman iyidir savcım. Pars ne yaptı? Döndü mü ifadeden?
Geldi. Eren hiçbir şey duymamış tabii. Nasıl duysun zavallı canıyla boğuşuyordu o sırada.
E ne yapacak peki?
Kovuşturmaya yer yoktur diye karar verip dosyayı kapatacak.
Bence en doğru karar.
Hadi gidelim. Evimize çok yoruldum. Birkaç saat hiçbir şey dinlemek, duymak istemiyorum.
Hadi bakalım.
Sadece sevgilimle baş başa kalmak. Gel.
Gidelim sevgilim. Aa bak geçen e, ofisten çıkıyorum. Çok acayip bir dava geldi. Kadının iki çocuğu var, tamam mı? Eşiyle daha fazla çocuk istemiyoruz diye hastaneye gidiyorlar tüplerini bağlatmak için. Çat diye hamile kalıyor.
Ve sonra?
E kadın doğurmuş haliyle. Şimdi de diyor ki e, bu çocuğun eğitimini, şusunu, busunu o tüplerini bağlayamayan doktor ve hastane ödeyecek. Çok iyi değil mi ya?
Bir dakika ya. Biz seninle birbirimize söz vermemiş miydik dosyalarımızdan bahsetmeyecektik?
Biz o sözü yedik aşkım.
Nasıl oldu o iş?
Şöyle oldu o iş. Demin soruyordun ya e sonra ne oldu diye. Bizde öyle sözler mözler durmuyor. Ayrıca ben kime anlatacağım? Merdan dedeye mi? Zaten aileni bu iş yüzünden hukuka boğdum.
Hadi hanımefendi hadi. Bir dakika ya. Aylin demişken ne yaptın sen, konuştun mu meseleyi? Kaçmak yok Ceylin Hanım. Konuşmadın çünkü öteliyorsun değil mi?
Ötelediğim falan yok Ilgaz. Cenazeydi, oydu buydu derken fırsat olmadı. Ama bugün söz veriyorum konuşacağım. Ee, geçeceğim karşısına çat çat söyleyeceğim her şeyi. Dünyanın en korkunç, en gıcık kız kardeşi olacağım.
Abartma her şeyi.
Aa yo yo ben baktım bugün belirli gün ve haftalarda. Ee, bugün Dünya Korkunç Kız Kardeşler Günü'ymüş. Yani itinayla yapacağım gereğini. Merak etme savcım.